Öncelikle erken çocukluk döneminde veya doğum sonrası sebep olacak faktörler göz kapağında düşüklük, katarak, glokom, kornea problemleri saptanırsa bunlar bir an evvel tedavi edilmelidir. İkinci olarak çocuklarda var olan kırma kusurları tespit edilip miyop, hipermetrop, astigmat gibi bir an evvel uygun şekilde gözle tedavi edilmelidir. Bu tedavi yöntemleriyle yaklaşık altı ay sonra gene göz tembelliği devam ediyorsa biz kapama tedavisi dediğimiz te- tedavi uygulamaktayız. Buradaki amaç iyi gören gözü kapatarak diğer gözün fikse etmesi, yani bakması ve görsel uyaranları kullanması. Dolayısıyla o gözün kullanılması amaçlanmaktadır. E, kapama süresinin gün içindeki süresi ve bu tedavinin ne kadar devam edeceği göz e, doktorunuzun kontrolleri sonucunda karar verilmektedir. Genel olarak kapama tedavisine biz on on iki yaşına kadar devam etmekteyiz. Maalesef bu yaştan sonra gözü kapama tedavisinin pek faydası olmamaktadır. Alternatif tedaviler kapama tedavisine farmakolojik ya da optik panelizasyon dediğimiz teknikler vardır. Farmakolojik panelizasyonda çocuğa haftanın her günü veya haftada üç dört gün sabahları atropin damla damlatılarak iyi gören gözün bulanıklaştırılması, kapama tedavisinde benzer şekilde az gören gözün kullanımı hedeflenmektedir. İyi sonuçlar almaktayız. Kapama tedavisinde özellikle dirençli çocuklarda denenebilir. Yani optik yöntem de benzer şekilde az gören gözün en iyi şekilde düzeltilmesi refraktif olarak, diğer gözün biraz daha bulanıklaştırılması, dolayısıyla az gören gözün kullanımı hedeflenmektedir.